Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Nisan ve bayram. Bayramınız mübarek olsun diyorum. Bayramınız kutlu olsun diyorum. Şimdi biz köye gideceğiz. O yüzden hazırlandım. Birazcık hazırlanmamı da size çektim. Son anda vlog açmak istedim. Biz hazırlanırken amcamlar geldi. Onlarla bayramlaştık falan vesaire derken şimdi çıkıyoruz evden. İyi bayramlar herkese. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoma hoş geldiniz bu arada. Evet dostlarım, bugün bayram. Malum biliyorsunuz. <laughs> Ben de ablamın makyaj malzemeleri ve kendi makyaj malzemelerimi karışık bir şekilde makyaj yapıyorum. Görkito'nun aldığı Powder Blush Sunset Love ismi. Şöyle. Hızlandırılmış çekecektim. Son anda vazgeçtim. Amcamlar geldi bayramlaşmaya. Yeni kalktılar. Bu da biraz ışıltılı bir allıkmış. Tatlı ama. En son halini göstereyim. Burada ters ışık çünkü yere oturuyorum. Şöyle gözüme de geçeceğim hafif. Zaten hafif bir şey süreceğim. Yani hafif makyaj yapacağım. Şu tarafım biraz şey olmuş fazla. Şöyle allıkla, şeyle, süngerle şöyle alalım. Şimdi size bir şey anlatacağım. Ee, şu benim rimelim biliyorsunuz. Ben almıştım bunu. Teleskopik L'Oreal Paris'in. Sonra kardeşim de bundan istedi. Ben dedim ki bu Lash Sensational daha güzel. Ona da bunu aldım. Ablam da kendine Maybelline New York'un yine Lash Sensational'ın Sky High'ını almış. Sonra işte ablam da buraya geldi. Ereğli'deyiz bu arada. Bunu Sıla istedi. Ben Sıla'ya verdim. Bunu ben aldım. Bunu da ablam aldı. Yani Sıla'nınkini ablam aldı. Ablamınkini ben aldım. Benimkini de Sıla aldı. Böyle bir üçlü bir değişim yaptık. Şimdi yani benim artık rimelim Sky High. Çünkü ben Sky High beğeniyordum. O yüzden de aldım. Saçımın arkasında böyle yaptım. Ha dostlar. Gözükmediyse gösteririm. Şöyle bir rimel geçeceğim hemen. Sıla'nın kirpik kıvırcısıyla. Şöyle bir geçeyim. Şu an evde herkes hazır. Biz hazırlanırken amcamlar geldi. Ablam, annem, eniştem, Sıla falan hepsi hazırlar. Bir tek ben hazır değilim. Tabii ki her zamanki gibi. Ama şimdi ben de hemen hazır olacağım. Dostlarım. Bakın. Gördünüz mü? Ben bunu daha çok beğeniyordum zaten. Bir Lash Sensation'ı çok seviyorum. Bir de bunu. Ve hadi demeye başladılar. Saçım biraz şurası şey oldu ya. Dudağımı nemlendirmiştim zaten. Şu highlighter'ından hafif birazcık geçeceğim. Zaten bu şey de ışıltılı. Adı neydi? Allık. Şöyle göz pınarlarımı da geçeyim hafif.
Şu süngeri dağıtalım. Kendi süngerimi ıslatmaya üşendim. O yüzden ablamınkini şöyle kaşımı tarıyorum. Şu yeni aldığım not kalemimi de ablama verdim. Ablam çok beğendi. Ben de beğendim ama çok fazla kullanmıyordum. O yüzden ablama verdim. Maybelline Vinyl Ink'imden süreceğim. Dudağımı nemlendirmiştim zaten. Babam geliyor şimdi, beni çağıracak. Şöyle hafif geçti. Elimle dağıttım. Not gloss'umu hemen üstüne geçiyorum ve makyajım da böyle oldu. Hafif yaptım. Evet dostlarım, çıkıyoruz. Kombinim de böyle Sıla'nın siviti, kendi pantolonum. Ceket giyip çıkacağım. Şundan sıkacağım yeni aldığım şeyden. Evet, hazırım. Şurası kötü gözüküyor ya. Bağladığım için. Ama olsun. Evet dostlarım, annemler indi. Ben çorabımı değiştirmeyi unutmuşum. Asansör bekliyorum. Şimdi hemen ben de ineceğim. Kombinimi de size göstereceğim. Kombinim bu şekilde. Sıla'nın sivitini giydim. Ama siyah pantolonumu giydim. Tek getirdiğim ayakkabılarım bunlar olduğu için onu giydim. Böyle şimdi çıkıyoruz. Makyajımı da çok beğendim. Hafif yaptım zaten. Bas bas sızın olayım. Yaz yaz yazın olayım. Allah'ına kurban olayım.
Adam kirazı topladı yavaş yavaş. Biz koyalım diyoruz ya, kabul etmiyor.
Sessizlik.
Ben sizle sohbet edeceğim hem de kiraz toplayacağım.
Bugün en mutlu günüm.
Tamam dedik. Beyaz kiraz topladı. İki üç kasa işte.
Sessizlik. En güzel sahne, en tatlı bölüm.
Kırmızı kiraz topladı.
Kimse yerine koyamadım. Olamam asla, yerine birini koyamam. Gel kalbime yatı ya. Öldüm sana. Hadi ya. Gel kalbime yatı ya. Evet, halamlarla bayramlaşmaya geldik. Sıla ayakkabıma bastı, biraz gerginim.
Evet dostlarım, Durdane ile görüştük.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bir be.
Geleneksel bayram buluşması.
Aynen, bu sefer iki kişiyiz maalesef ki.
Dörtten ikiye düştü.
Dörtten ikiye düştük, evet. Yağmur yağmaya başladı. Son hala gezmesinde yapıyorum ve artık Ereğli'me dönüyorum.
Ve bizim evim beni terk ediyor artık.
<laughs>
Artık eski bayramlar, eski bayramlar nerede?
Kankam geliriz inşallah. Eski bayramlar yok maalesef.
Beş liralık çekirdek, iki çikolata.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bir tane kola.
Yazıp çocukları yolluyorduk bakkala. <laughs> Böyle dostlarım.
Meloş, Meloş'la Zeliha yok.
Melike ve Zeliş'e buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Sevgiler, selam, sevgiler, selamlar.
Neden gelmediniz?
Biri evlendi o yüzden.
<laughs> Aynen.
Yazık, yazık ona.
<laughs> Evlenince böyle oluyormuş.
Ben de evleneceğim.
<laughs>
Beyza'yı demeyeceğiz. <laughs> Çekler.
Böyle dostlarım. Bay bay de. Dostlarım, annemler halamlara geçti. Ben bir beş dakika Durdane'yi gördüm. Şimdi halamlara geçiyorum. Bir yer çamur. Allah, kayıyordum. Hemen şuradan geçip bayramlaşıp çıkacağız. Evet dostlarım, saçlarıma bakın. Biz eve geldik. Gözlerim biraz akmış. Hemen orayı sileceğim. Dudağıma rujumu tazeleyeceğim. Arkadaşımla görüşmeye çıkacağım. Dışarıda yemek yiyeceğiz. Köyde iki halama bir amcama gittik. Ereğli'ye geldik. Bir halama gittik. Onlar evde yoktu. Bir de annemin kuzenine gittik ve eve geldik. Ama yorulduk yani. Başım ağrıdı. Şimdi hemen gözümün altını bir sileyim. Sonra rujumu tazeleyeyim. Sonra da çıkalım. Elime krem de sürmedim. Ellerim sabahtan beri yanıyor. Evet, gözümün altını silmiş bulunmaktayım. Bir nemlendirici olsaydı iyiydi. Neyse, şundan süreyim, zaten üstüne gloss geçeceğim. Yine aynı rujumdan birazcık sürdüm. Böyle pembiş. Üstüne de şu glossumu geçeceğim. Elimi sileyim. Şu saçlarım da şöyle elektrikleniyor ya. Sinir oldum. Bağladığım için duşta almadım, o yüzden böyle oldu. Hemen bir de kaşımızı tarayalım.
Okey. Bir de elimizi nemlendirelim. Şöyle. Nasıl acıktım ya. Acıktım ve böyle bir başıma ağrılar falan girdi. Şu an daha iyiyim de. Yemek yiyince kendime geleceğimi umuyorum. Şimdi hemen aşağı iniyorum. Çıkıyorum dostlar. Durun bir de sprey sıkalım. Evet, hazırız. Çıkabiliriz. Evet dostlarım, evden çıkılıyor. <laughs> Yine aynı konu. Hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece ayakkabılarım aşırı çamur olmuştu. Köyde onları sildim. Gözümün altındaki akan rimelimi sildim. Dudağıma rujumu tazeledim ve çıkıyorum. Kötüydü, yağmur falan yağmıştı. Sonra güneş açtı. Bakın yağmur. Bu da güneş. <laughs> Hemen gözlüğümü taktım çünkü çok güneş var. Evet dostlarım, çıkıyorum.
Benim şuna ilgim çekti. Neden söyleyeyim mi? Çünkü hepsi küçük, bu büyük.
Evet, bak bunlar da renkli, turuncusu var, sarısı var. Bak pembesi var.
Yeşili var, moru var, yeşili var, kırmızısı var.
Bak buradan bak, daha güzel gözüküyor. Evet dostlarım, ben arkadaşımla yemeğimi yedim. Eve geldim. Bugün eniştemin doğum günü, ona pasta aldım. Böyle onun doğum gününü kutlayacağız. Sonra da videoyu kapatırım artık. Hava bayağı bozdu. Yağmur yağdı bayağı. İşte böyle. Eniştemin haberi yok pasta alacağımızdan. Yani muhtemelen tahmin ediyordur da. Şimdi ablamı arayacağım kapıyı açması için. <laughs> Makyajım hafif akmış. Eve giriyorum. <coughs> Ay. Umarım hasta olmam. Evet, eniştemin doğum gününü kutluyoruz. Hı. Çabuk çabuk olmalıyız. Hadi Ömer abi az önce kalktı, koltuğu. Evet. Eline kolonya falan sürdü. Acele etmem lazım. Çabuk olmam lazım. Hadi. Hadi devam edelim. Hadi. Hadi devam edelim. Biraz batır. Kıpırdıyor. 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 Evet, yeterli mi? Hı.
İçeri git. İçeri git çabuk. Evet dostlarım, Ömer abimin doğum gününü kutladık. Artık pertim çıktı. Birazcık da başım ağrıyor. Gözlerim yine akmış. Bu rimel zaten eski rimelim akıyor diye yenisini almıştım. Onu da Sıla'ya <laughs> verdiğim için bu ablamdan aldığım da akıyor. Yapacak bir şey yok. Artık bu videoyu da burada kapatayım. Makyajımı falan sileceğim. Biraz dinleneceğim. Birazcık başım ağrıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.